Ben Lerzan. Medyum, astrolog.
İnsanları kandırmaya utanmıyor musun?
Utanmıyor musun?
Gezegenlerin bize etkilemesi, kusura bakmayın ama şu kameranın kütlesinin beni etkilemesi kadar.
Elini
Mars'ın Uranüs'le yaptığı açıdan dolayı
Hele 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 hele.
bütün burçlarda bir gerilim var.
Elini evet.
Var.
Yani bir taş parçası uzayda dönüyor. Diyorsun ki bu beni etkiliyor. İşimi etkiliyor bilmem.
Ve Mars Venüs'e yüklenir. Venüs de personeli.
La İbo.
Ama ben öyle değil. Ben bu işi bilimsel metoduyla, yıldızlarla konuşarak yapıyorum.
Ama tamam, ben belki alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde?
Kargalar Cem Bey, kargalar.
Biriyle ilk tanışıldığı zaman hiç vakit kaybetmeden o malum soru çıkar karşımıza.
Evin var mı? Var. Araba? Var.
Burcun ne? Ben önden söyleyeyim, balık. Balık burcu denince akla ilk gelen şeylerden biri duygusal, hassas kalpli, mini mini minnoş bir kedicik olduğumuz. Ama görseniz aslında hiç de öyle değilimdir. Bugün iş açısından iyi haberler alabilirsiniz ya da sizi sıkıntılı bir süreç bekliyor olabilir. Çoğu zaman bu cümleleri okuyarak başlıyoruz güne ve hatta o cümlelerden anlamlar çıkartıyoruz. Peki bizi bu kadar etkiliyorken astroloji gerçekten bir bilim mi yoksa gazetelerin köşe sayfalarında sunulan saçmalıklar mı? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Burcun ne?
Benim kova.
Bizim güneş sistemimizde başka gezegenler ve yıldızlar var.
Yükseleni?
Kova. Çin burcu musun?
Çin burcun ne?
Kova.
Nitekim Galile de burada yanıldı işte.
Kova.
İnsanlar bir gün buralara gelebilecekler mi acaba?
Burcun ne?
Lan değil mi?
Astrolojinin temellerini atanlar 300 yıl önce bu dünyadan göçüp gittiler. Ama astroloji halen ciddi olarak insanları etkiliyor.
Trans geliyor.
Astroloji ile ilgili kitaplar, gazete köşeleri ve internet sayfalarına dikkat ettiniz mi? Neredeyse her gazetede astroloji ile ilgili bir bölüm var. Ve bu bölümler genelde haftalık değil günlük şekilde. Çünkü güne başlamadan önce burç yorumumuza göre hareket etmeliyiz.
Şart.
Peki kökenini bile bilmeden neden bu kadar inanıyoruz? Astroloji aslında ne? Gelin biraz derinlere inelim. Astroloji doğum anındaki takım yıldızların ve gezegenlerin diziliminin kaderinizi belirlediğini iddia eder. Bu fikir bundan birkaç bin yıl önce gezegen hareketlerinin kralların, hanedanların ve imparatorların kaderini etkilediği görüşünden ortaya çıkmış.
Astrologlar gezegenlerin hareketlerini izleyip Venüs keçi takım yıldızından yükseldiğinde geçen sefer ne olmuştu? Belki aynı şey bu sefer de olur diyerek planlar yapıp geleceği kestirmeye çalışmışlar. Ve bundan medet uman hükümdarlar da resmen bir astrolog kadrosu açmışlar. Neden mi? Çünkü bir hükümdar başına kötü bir şey gelecekse bunu önceden bilmek ister. Bir astrolog için buraya kadar hava hoş. Geçmiş senelerdeki gökyüzü hareketlerini inceleyip matematiksel bir istatistik kurmaya çalışıyorsunuz. Temizinden kalacak yer, asgari ücret, maaş, yol, yemek, oh! Ama eski hükümdarlar bu kadar da rahat yaklaşmamış konuya. Yorumu yanlış olan astrologları idam ettirmişler. Onlar için bu kadar önemli bir konuymuş anlayacağınız.
I promised you your time would come.
Astrolojiye ilgisi olmayanların bile en çok korktuğu dönem geldi çattı. Merkür Retrosu.
Dünyanın düzenini alt üst edeyim bakalım.
Merkür Retrosu, Merkür Retrosu.
Canım sevgilim gel bak.
Geçmiş aşklara dikkat.
Bilal, seni çok seviyorum düşmanım, gel geri gel.
Elektronik cihazlar.
Gel bebeğim benim ya. Gel.
O günlerden bugünlere kadar bu inanış bir şekilde devam etti. Ama benim burç yorumlarım sürekli doğru çıkıyor dediğinizi duyar gibiyim. Çok da haksız sayılmazsınız aslında. Bu yorumları üstümüze alınmamızın bir sebebi var. Forer, Barnum etkisi. Başkalarının sizi beğenmesine, size hayran olmasına ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama aynı zamanda kendinize eleştiri olmaya da eğilimlisiniz. Kişiliğinizin bazı zayıf yönleri var ama genelde bunları telafi etmeyi başarıyorsunuz. Kendi yararınıza çevirebileceğiniz halde kullanmadığınız önemli bir kapasiteye sahipsiniz. Dışarıdan disiplinli ve özgüvenli gözükürken içten içe kaygılı ve güvensizsiniz.
Güneş kendi etrafında dönmez diyor. Döner.
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında.
Güneş kendi etrafında döner.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Ya bu kadar zırvalık olur mu?
Güneş.
Evet.
Bunu yeni mi öğreniyorsun?
Şimdi durun. Sanki içinizdeki sizin söylediği cümleler gibi değil mi? Herkesin bu maddeleri kendine uydurmasının basit bir nedeni var. Kişiye özelmiş gibi gözükmesi. Ancak ifadeler o kadar genel ki mutlaka bir şekilde hayatımızın bir evresinde bize uyuyorlar. Uymasalar bile azıcık doğru olduğu için yeterince iyi bir tahmin olarak değerlendirmemize yetiyor. Şimdi de iki farklı sitede denk geldiğim Oğlak Burcu günlük yorumlarını okuyalım. Özel hayatınızda gereksiz tartışmalardan uzak durmaya çalışmalısınız. Bazı gerginlikler yaşanabilir. Bu endişeleri bugün ele almak sağlıklı olacak.
Siz zahmet etmeyin diye bütün burçların günlük yorumlarını okuduk. Ve çok da büyük bir çoğunluğu aynı şeylerden bahsediyor, merak etmeyin.
Okay.
Sonuca gelecek olursak arkadaşlar, iki arada kalınacak bir durum yok. Bilimsel olarak gök cisimlerinin insanlar üzerinde etkisi olduğuna dair hiçbir veri bulunmuyor. Aksine elektromanyetizma, kütle çekim kuvveti ve zayıf nükleer kuvvet gibi olası pek çok bilimsel, fiziksel kuvvetin insan üzerinde etki bırakmasının mümkün olmadığı bilimsel araştırmalarca desteklenmekte. Bu durum ülkemizin en değerli astronomlarından Doktor Ethem Derman'ın sözlerini getiriyor aklımıza. Hayatınızda ebenin etkisi Satürn'den fazladır. Ve maalesef böyle tartışmaların olması bilim için büyük bir tehdit oluşturuyor. Burç farklılıklarına bakmaksızın aynı cümleler dönüp dönüp duruyor. Isıtılıp ısıtılıp önümüze servis ediliyor. Hatta bir burca ait olmanın kişide yarattığı psikolojik etkiyi kullanarak çeşitli pazarlama faaliyetleri bile yürütülüyor. Ama yine de kendimizi burç yorumlarına bakmaktan alıkoyamıyoruz biliyorum. Ne demişler? Fala inanmayın, falsız da kalmayın. Burçları da aynı böyle düşünebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
He, bir de bizim falımıza bak bakayım bayan falcı.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kıpırdaşın ya.
Görüyorum.
Çok yaşa.
Görüyorum.
Üç harfler. Üç harfler. Üç harfler.
Görüyorum.
Üç harfler.
Ya şu üç harfleri bir gönder de bak.
Yani bir şey söyleyeyim.
Perişan ediyor seni şu adamı mahvetsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Fatiha okuyacağım ama hayatınızı okuyacağım ya. Allah sizi ihya etsin yani.
Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Bir falcı bularak açtım ellerimi, avuçlarıma bakıp bakıp boynunu büktüm.